yarattım yani. Şimdi, şey Google'da çıkar. Şimdi ben değil. hiç uçaktan korkmazdım yani. Hatta korkanın üzerine gülerdim. Sen. Tabii. Ne oldu bir gün? İşte Çin Halk Cumhuriyeti'ni yendik. Oradan Japonya'ya gideceğiz. Sabah uyandım. Ergün abi bir gördüm suratı bembeyaz. Evet. Ne oldu Ergün abi dedim. Hasan dedi çok kötü rüya gördüm dedi. Ne gördün? Dişlerim elime geliyor. Aman. Bütün dişlerim. Ben de az çok rüyaları takip ederim. Şaka diyorsun. Ergün abi dedim toplu ölüm gittik. <laughs> gittik Tam, vallahi dedi ben de sordum dedi. <gülüyor> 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 toplu ölüm dedim yani. Ergün abi dedim. Hasan dedi sorma çok ama Ergün abi ben Nerede hiç suratını... Rüya tabirleri kitabı falan. Yok internetten bazen bakıyorum ben rüya görünce. Hı. Şimdi Ergün abi ben ilk defa suratını böyle gördüm. Bembeyaz. beyaz. o sinirsiz adam. Sakin evet, adam. Korkmuştu. Uçağa bindik. O meşhur bizim hani düşecektik ya. Hmm. Bir ara uyan, bir buçuk saat sonra uçak bayağı bir gidiyor. Ama ben hala aklımda o şey var. Ya bir türbülansa girdik. Artık o şeyler, o Çinli kızlar şeyin altına girmeye başladı koltuğun altına girmeye başladılar. Ben de bir korku aldı. Uçağın burnu şu yere doğru He. gidiyor, çakılıyor. Ya yani. Hiç şansımız yok. Yani hostes ağlar mı uçakta? bunlar ağlıyor. Ben onları görünce zaten bittim gittim yani. Bayılmışsın. Sonradan bayıldım. Olaylar atayım. Ümit özel bir dua edişi var. "Allah'ım ya beni çocuklarıma bağışla." diye. Oo. İşte Fatih oradan, Tayfur abi, işte Bülent, Bülent abi hepsi Speaklan kaptan diyor Arif abi. Şeye, ne diyor? Speak kaptan. hani adam bunu şey demiş Bir açıklama ya, yapsın kaptan. Şimdi bir de şey derler ya. Ay ölücü. Hakan abi de önümde. İyisin değil mi? İyi. Değil mi? ben de hep kaptanı falan dinlerim de uçakta. Speak lan kaptan diyor ama gitmiş yani. Arif abi de. Ama şimdi anlatıyoruz ama. Ama bizdeki korku yok. Hani derler ya, yok annemi düşündüm, yok eşimi düşündüm, yok hikaye. Herkes kendi canını düşünüyor. Tabi son anlarım, Allah'ım dediğim son ben sonu beni acısız öldür dedim yani. Köpek balıkları aşağıda bekliyor. Okyanus altımız. Yani düşerse gittik yani bitti. oradan. Parça minik ederler bizi. Şimdi dua ettim ben. Ediyorum ediyorum başa dönüyorum. Ettim ettim başa dönüyorum. Ettim ettim başa dönüyorum. Dört tane dua. Ya. Bitti. <laughs> şey Başka bitti. Dua kalmadı. Kalmadı. Hakan abi de önümde. O da devamlı ama ağzı durmuyor. Devamlı dua ediyor Hakan abi. En son dedim ki Allah'ım ya dedim. Hakan şükür etti. Bütün dualara katılıyorum. <gülüyor> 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 Benden fazla biliyor çünkü. Kabul eder mi? <laughs> bu arada bu korkuyla bunları düşebiliyor musun gerçekten? Yani <laughs> öyle bir korku ki en son benim ettiğim dua şuydu. Allah'ım beni acısız öldür yani. Öyle aşağı çıkılıyordu uçak. Yani o kadar kötü şey o gün bugündür benim uçakla aram hiç yok. E sonra birçok her hafta saat iki haftada bir deflasma mı gidiyordunuz? Hı hı. Bir ara yine kokpitte Sivas'a iniyorum. Hiçbir şey görünmüyor. Şeyler ötmeye başladı cihazlar. Kaptan dedim bu ne? Dağları şey yapıyor. Yani dağlara geldiğini hı. şey yapıyor. Çünkü sis, kar her şey var. Sağdaki kaptan, soldaki kaptana dedi ki, sen pisti gördün mü dedi. O der demez ben düştüm zaten orada. O, o der demez. O pisti gördün mü dedi ben. Bir de şeye bakıyorum, mile bakıyorum. 500-700 metre arası. O pist, ben de ama böyle bir şey önümüz görünmüyor yani. Direkt düştüm ben orada. Hani adamın uçağı mı indirsen seni mi Yok yani. ben so, sonra da ayılttılar zaten ben, beni yani. Ha sen baygın kaldın Tabii canım yani. düştüm ben <laughs> Düşsene o bir kaptan o bir kaptan da pis nerede soruyor sen diyorsun ki bayılalım <laughs> <laughs> bayılmaz mısın ya gittin ya şansın yok. Bir de onların üzerine bunları yaşıyorsun. Yine bir ara şeye Ay iniyoruz Yunanistan'a. At Atina Olimpiakosun maçına gittik. Bir rüzgar var böyle bir şey yok. En son kare şuydu. Ben de host yan yana el ele tutuşmuş iki erkek. <gülüyor> <gülüyor> tamam mı? <laughs> o ağlıyor ben ağlıyorum. O da adam <laughs> O ağlıyor ben ağlıyorum yani uçak benim için facia ben Bilmem ya. Yani. <laughs> başlar bittikten sonra hiç bilmedin mi şu son zamanlarda? Şu, şu son bir yılı evet. yani. Hadi ya. Ayıptır şöyle mesela araba aldım. 20 Bilmiyorum bin kilometre oldu. İnanmıyorum. Hep kara yol. Bütün kara yolları beni tanır. Gök gözler, ağaçlı. Her yerde durur orada yemek yerim yani. Sonraki peki o hani uçak yol.